Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Emanet setinden dizimizin yepyeni görüntüleriyle karşınızdayız. Yine bizleri şaşırtan muhteşem fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yepyeni muhteşem kareleri sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şok eden muhteşem fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. En özel görüntüleri sizlere de sunacağım. Olaylı fotoğraflar için kanalıma abone olursunuz sevinirim. Yepyeni muhteşem fotoğrafları kaçırmadan izleyin.